Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle altılar çarpım tablosunun harika dünyasını keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 6 kere 5 30, 6 kere 6 36, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, 6 kere 9 54, 6 kere 10 60. Harikasınız. Matematik eğlenceli değil mi? Şimdi bir kez daha hep birlikte söyleyelim. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 6 kere 5 30, 6 kere 6 36, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, 6 kere 9 54, 6 kere 10 60. Şimdi de hızlı bir tekrar yapalım. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 6 kere 5 30, 6 kere 6 36, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, 6 kere 9 54, 6 kere 10 60. Ve işte bu kadar çocuklar. Bugün altılar çarpım tablosunu öğrendik. Eğer eğlendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve daha fazla matematik macerası için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.